Toplumun rehin almayı ve demokrasiyi bağmayı, boğmayı amaçlayan bu dava IŞİD zihniyetinin sürdürdüğü, sürdür, sürdürülmesini göstermektedir. O gün nasıl dünyanın ve Türkiye'nin dört bir yanında halklar IŞİD zihniyetine karşı Kobanî için bir olmuş, sesini yükseltmiş ve dayatma içerisine girmişse bugün de Kobanî davasına karşı ortak dayanışma göstererek bu davayı düşürecektir. Unutulmamalıdır ki ortak dayanışma göster göstererek, göstererek düşürecektir. Unutmayın ki kararlı, karanlığa tarih, hakikati boğdurmayacak olan tek güç dayanışma ve demokrasi güçlerinin ortak mücadelesi olacaktır. Türkiye'de demokrasi siyasetin tamı, tanımıyla teslim, tamamıyla teslim olma, teslim alınmasına yönelik bu kumpas davası H D P'nin tasfiye edilmesini amaçlamaktadır. Pro, protestolar yaşa, yaşa, yaşandıktan altı yıl sonra dava açılması bu ta, hakikati ortaya koymaktadır. A K P M H P iktidarı bugün her yalan alanda Kürtlere ve demokrasi güçlerine saldırmakta. Bu saldırılar üzerinde düştüğü ekonomik, toplumsal, siyasi krizi aşmaya çalışmaktadır. Kobanî davası talimatlarla açılmış bir davadır. Emniyet mensuplarının Kobanî davası savcısına gönderdiği yirmi altı Ekim iki bin on sekiz tarihli bilgi notu ise polisin, savcının ya da ta, polisin savcının nasıl da talimat verdiğini açıkça ortaya koymaktadır. Bu bilgi notu ile Türkiye'de yargının tarafsız ve bağımsız olmadığı bir kez daha açığa çıkmıştır. Yargının içine düştüğü bu durumu gösterme, göstermesinin açı, açısından ibretlik olan bu bel, belge ile vekillerimizin dokunulmazlıklarının kaldırılması akabinde Kobani operasyonun kampa, kapsamında gözaltına alınması talimatı verilmiştir. Yine bu talimat notunda Kobani Kumpas davası ile H D P'yi kapatmanın hukuki zeminin sağlanacağı vurgulanmıştır. Sadece bu belgenin kendisi bile Kobani davasının siyasi bir kumpas davası olduğunu açıkça ortaya koymuştur. Kobani düşmedi diye üzülenlerin bugün intikam, intikamlarını şimdi almaya çalışma, çalışmaktalar. Bu kumpas davası topluma ve demokrasi mücadelesine karşı açılmış bir davadır. Bu komplo ve kumpas davası Kürtlere ve demokrasi güçlerine karşı açılmıştır. Bu dava muhalefeti susturmayı hedeflemektedir. İtiraz eden, sesini yükselten, anayasal bir hak olan demokrat, demokratik gösteri haklarını kullanan ve bu savun ve bunu savunan herkesi, herkesi suçlu ilan etmektir. Bu dava kadınların verdiği mücadelenin H D P'de kendisine yer bulamadı, bulmasına karşı açılmış bir davadır.
H D P'nin kadın mücadelesine, demokrasi, eşitlik ve özgürlük mücadelesine yönelik açılan Kobanî davasını, davasında yargılayacak olan M H P, A K P M H P iktidarı olacaktır. A K P M H P iktidarı bir taraftan Kobanî davası üzerinden demokratik siyasi boğmaya çalışırken diğer taraftan da Kürt düşmanı bir politikayla sınır ötesi operasyonlarla yayıncılığı siyaset, siyasetini genişlet, genişletmeye çalışmaktadır. Kürt halkının kazanımlarına yapılan bütün saldırıları kınıyoruz. Kobani'de Kürtlerin ve dostlarının direnişine toslayan işgal ve yayılma politikalarına bugün Kürdistan bölgesel yönetim topraklarında tanım, tamamlanmakta, tamamlanmak istenmektedir. Kürt halkının saldırılarının artma, Kürt halkına saldırılarının artmasında, artmasında özgürlük ve eşit mücadelenin boğmaya çalışmaktadır. Kobanî davası karşı dayanışmaya yürütelim. Bu kumpası demokrasi ve toplumu savunma davasına dönüştürelim. Her türlü savaşı politikasına karşı sesimizi yükseltelim. Başta demokratik kamuoyu, kamuoyu olmak üzere tüm sivil toplum kurum ve kuruluşlarının bu yalan ve talan üzerine karşı durmaya çağırıyoruz.